Doğal tarım kaynaklarının değişmesi ve gıda işleme teknikleri ekolojik tarımı hangi sebzenin hangi sezona ait olduğunu bize unutturdu. Gelişen teknoloji ile çoğu meyve ve sebzeyi her mevsim raflarda görmek artık mümkün. Fakat hormon takviyesi ve kullanılan kimyasallar, ilaçlar özellikle zamansız yetiştirilen ürünlerde çok fazla uygulanıyor. Bu nedenle artık her mevsim her şeyi bulabiliyor olsak da meyve ve sebzeleri mevsiminde tüketmeye çalışmalıyız. Mevsiminde tüketilen meyve ve sebzelerin besin değeri daha yüksektir. Mevsimine göre tercih ettiğimiz besinler mevsim koşullarına göre bağışıklık sistemimizi de destekler. Tazesi bulunmayan zamanlarda mevsiminde dondurulmuş veya konserve olanları tercih edilmelidir. Mevsimi dışında tüketilen meyve ve sebzelerin besin değerleri daha düşük olduğu gibi karbon ayak izini artırdıkları için çevreye de zararları bulunmaktadır.